Haberin sesinden bir kez daha merhabalar değerli izleyenler. Çocuklarımızın bazı yeteneklerini geliştirebilmek adına bir program geliştirildi. Şadi Coşkun, yazılım uzmanı.
Samsun Okuyor projesine katılan öğrencilerin okuma kapasiteleri özel bir programla Türkiye ortalamasının üzerine çıktı. Kitap okuma alışkanlığı kazanan öğrenciler dikkat ve konsantrasyon teknikleriyle yüksek bir kavrama seviyesine de ulaştı.
Niğde Belediyesi 7. sınıf öğrencilerine Zekasoft AHOB programını hediye etti.
Farklı bir program. Dikkatle ilgili ve hızlı okumayla ilgili çok enteresan bir program.
Bu program sayesinde daha bir farkındalıkla, odaklanmayla problemin ne demek istediğini anlayıp hızlı bir şekilde çözmeye başladı.
Kızım 13 gün önce günde yaklaşık 30 sayfa kadar kitap okurken şu anda yaklaşık 70 sayfa civarında kitap okuyor.
Özellikle obje bulma, takip etmede göz kaslarına çok iyi geldiğini düşünüyorum. 5 yaşındaki kızım dahi abisi yaparken severek yanına koşup o da yapmak istiyor.
Kullanmaya başlayalı 2 hafta kadar oldu. Okuma hızı ve odaklanmada gerçekten ilerleme görüldü.
Şimdi o yuvarladığı kelimeleri artık aradan seçerek daha dikkatli okuyor.
Selçuk Anadolu Lisesi'ni kazandım ve bu başarımda da AHOB'un büyük katkıları oldu.
LGS sınavına girecek arkadaşlarıma özellikle AHOB'u tavsiye ediyorum. AHOB programıyla hazırlandım, Sivas Fen Lisesi'ni kazandım.
Fen Lisesi'ni kazandım. Bu başarımda AHOB programının çok büyük katkısı oldu.
Bu netlerimle Selçuk Anadolu Lisesi'ni kazandım. Bu başarımda AHOB'un çok büyük katkısı oldu.
Program öncelikle çocuğun mevcut durumunu tespit etmekte ve çocuğun seviyesine göre hedeflerle bu aşamaları oluşturmaktadır.
Okumayı daha cazip, daha çekici hale getirecek çeşitli etkinlikler, faaliyetler yapılıyor. Bu etkinlikler araştırırken Anlayarak Hızlı Okumaya Başlangıç programıyla karşılaştık. Ve bu programın çocuklarımızın hem okuma kalitesini, okuma hızlarını artıracağını değerlendirdik.
Daha hızlı okuyup daha çabuk anladım. Kelimeleri ve cümleleri daha iyi kavradım.
Faydalı olduğu kadar eğlenceli de bir program.
Özellikle öğrencilerimiz program sayesinde büyük bir başarı elde etti. İkinci TEOG sonuçlarına göre zaten okulumuzda 7 tane Türkiye birincisi, 12 tane tek yanlış ve tüm derslerde genel ortalama olarak 10 puan üzerinde büyük bir başarı yakaladı.
Haberin sesinden bir kez daha merhabalar değerli izleyenler. Çocuklarımızın bazı yeteneklerini geliştirebilmek adına bir program geliştirildi. Şadi Coşkun, yazılım uzmanı.
Samsun Okuyor projesine katılan öğrencilerin okuma kapasiteleri özel bir programla Türkiye ortalamasının üzerine çıktı. Kitap okuma alışkanlığı kazanan öğrenciler dikkat ve konsantrasyon teknikleriyle yüksek bir